Merhabalar. Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'ndeki rakibi Union Saint-Gilloise'ı incelemeye çalıştım. Son maçlarını izledim. Avrupa'daki gidişatlarını inceledim. Nasıl bir oyun tarzıyla sahada bulunuyorlar, neler yapmak istiyorlar, Fenerbahçe'ye nasıl zorluklar çıkarabilirler ve Fenerbahçe Union Saint-Gilloise'a karşı nasıl bir anlayışla sahada bulunmalı? Bunu cevaplamaya çalıştım. Tabii bu soruların cevabından önce Fenerbahçe'nin bu kupadaki misyonunu ve teknik ekibin bu kupaya bakış açısını incelemek gerekir diye düşünüyorum. Bir taraftar olarak Fenerbahçe'nin senelerdir süregelen ligi alamama, ligde başarıya ulaşamama durumunun oluşturduğu sinir ve gerginliği hissederek bunu da bir köşeye koyarak şunu söylüyorum ki Fenerbahçe bu kupada favorilerden biridir ve muhakkak çok ciddiye almalıdır. Sonuna kadar da gitmek için elinden ne geliyorsa yapmalıdır. Yani bu kupada rotasyon yapayım, lige asılayım gibi bir bakış açısı varsa yanlış yapılıyor diye düşünüyorum. Çünkü özellikle sezon başında kurulan kadro Fenerbahçe'nin bulunduğu her kulvarda sonuna kadar gidebileceği bir kadroydu. Her ne kadar sakatlıklar yaşamış olsa da bence devre arasında kaliteyi biraz daha düşürmüş olsa da ne yazık ki yapılan hamlelerle birlikte, özellikle gönderilen oyuncularla birlikte, her ne kadar İrfan Can, King gibi kanat rotasyonundaki önemli isimler sakat olsa da, her ne kadar Becao ve Fred daha yeni dönmüş olsa da Fenerbahçe'nin bu turu geçebileceğine inanıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama Union gerçekten dikkat edilmesi gereken bir ekip ve hatta bir proje. Neden proje diyorum? iki bin on sekiz sezonunda son dönemlerde İngiltere'yi de kasıp kavuran Brighton takımının projesinin hissedarlarından birisi geliyor ve Union'u da aynı şekilde hisselerini alıyor. Union bu satın alma gerçekleşirken alt ligde. Daha öncesinde Belçika şampiyonlukları bulunan ama o dönemler zor bir virajdan geçen bir ekipten bahsediyoruz. Bu projeyle birlikte Union adımlar atmaya başlıyor. Yani hep Türkiye'de konuşulan şeyler var ya, işte atıyorum bir milyon civarında oyuncular alalım, dört yüze beş yüze altı yüz oyuncular alalım ve sonrasında on beş yirmi milyon eurolara satalım, pazarlayalım, işte bilinçli yapalım bütün hamlelerimizi ve bir proje takımı olalım amacını gerçekleştirebilmiş bir takımdan bahsediyoruz. Bir proje takımından bahsediyoruz. İkinci ligden birinci lige yükseldikleri ilk sezon olan iki bin yirmi ikide ligi lider bitiriyorlar. Bildiğiniz gibi Belçika'da bir playoff sistemi var. Bu playoff sisteminde şampiyonluğu kaçırıyorlar. Geçen sene Fenerbahçe'den giden Samatta'nın da başrolde oynadığı bir şampiyonluk filmi vardı biliyorsunuz Belçika'da. Çok acayip bir on on beş dakika yaşandı. Orada da bir lider olacakken birden ikinciliğe, üçüncülüğe düştüler derken şampiyon olamadılar. Böyle bir takımdan bahsediyoruz. Geçen sezon da Avrupa'da çok iyi bir performans sergilemiş, damakta ciddi iyi bir tat bırakarak elenmişlerdi. Şimdi bu sezona geldiğimiz zamansa Eintracht Frankfurt'u eleyip geldiler. Öncesinde gruplarda her ne kadar gruplarından elenmiş olsalar da Liverpool'a kök söktürdüler ve ciddi manada çok yenilmeyen liglerinde de Hatırı sayılır bir gol sayısına ulaşmış, hücum gücü de iyi bir takımdan bahsediyoruz. Ve bunun yanında tekrar etmekte fayda var. Ne yaptığını bilen, ne yapmaya çalıştığını net bir şekilde gösteren bir takımdan bahsediyoruz. Ki bu Türkiye Ligi takımları için ne yazık ki her zaman sorun olmuştur. Düzeni olan ve belirli bir projeyle kurulmuş, sahaya kafasındakileri yansıtmaya çalışan her rakip Türk takımlarına ne yazık ki sorun çıkarmıştır. İşte son senelerde Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin yaşadığı şeyleri buna örnek gösterebiliriz ki bence yakın döneme göre bu takımlar biraz daha bilinçli işler yapmışken, biraz daha oyun karakterleri oturmuşken, daha farklı yapılar göstermeye çalışırken bu oldu. O yüzden Fenerbahçe'nin yine kolay kolay hakim bir tur oynayacağını zannetmiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama Union'u bölge bölge incelemeye başlayalım. Şimdi savunmalarından başlayalım. Bence Union'un en zayıf halkası savunmaları. Liverpool'da da boy gösteren McAllister'ın kardeşi McAllister burada ve savunmada bence savunma manasında en zayıf halka o. bir yetmiş beş boyunda. Genel olarak son maçların çoğunda oynuyor. Savunma noktasında zayıf halka dememin sebebi şu. Eintracht Frankfurt da özellikle maçın ilk dakikasından itibaren ona doğru uzun top vurmaya çalıştı ve o, onun bu boy dezavantajını kullanmaya çalıştı. Ama bunun yanında, boy dezavantajının yanında oyun kurulumunda çok aktif. Her ne kadar boyu kısa olsa da mücadeleden hiç kaçmayan ve topla da ilişkisi gerçekten iyi bir oyuncu. Onun yanında Burgess ve Machida gibi iki tane bir doksanın üzerinde stoper var. Özellikle Machida Japon stoper, oyunun toplu kısmında da boyuna rağmen atikliğiyle, hücuma katılmasıyla benim dikkatimi çekti ve gerçekten beğendim. Takip edilmesi gereken bir oyuncu bence. Tabii bir doksan boyunun getirdiği bir yavaşlık ve özellikle arkasına atılan uzun toplardaki hız sorunu çok dikkat çekiyor. Ama oyun kurulumunda gerçekten etkili olabilen ve ileride bahsedeceğim orta sahalarında bulunan Puertas'la o maçlarda çoğunlukla Lapusan oynadı. Bu üçgeni oluşturan yapı ve gerçekten geleceği parlak, yirmi altı yaşında gerçi ama bir iki sene sonra bir üst kademe takımlarda görebileceğimiz bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama şunu muhakkak söylemek lazım. Bir McAllister oynarsa onun üzerine eğer Dzeko oynayacaksa, ki bence Batshuayi oynamalı. Onun da sebeplerini anlatacağım. Dzeko ile o tarafta bir fizik üstünlüğü kurulabilir ama en çok Eintracht Frankfurt'un bir seri boyunca en çok bulduğu pozisyonlar hep üçlü savunmanın kenarlarında oynayan iki oyuncunun iki oyuncuyla bekler arasına atılan uzun toplarla olmuş. Bunun Fenerbahçe'nin muhakkak analiz etmesi ve gerek Fred'le gerekirse eğer oynayacaksa Ferdi ile bu pasları sık sık denemesi lazım ki bunu diğer videolarda da söylemiştim. Tadic, Szymanski ve hatta Dzeko kanatlara deplase olup oynarsa Mert Hakan bu boşlukları çok iyi değerlendirebilen isimler. Fenerbahçe pozisyon bulacaksa, ki bulacaktır, muhakkak bu stoper ve bek arasındaki boşluklardan bulacak. Oraya dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi bir doksan üzerindeki stoperleri yavaş ve Fenerbahçe'nin işleyebileceği bir maden. Ve şunu da söylemek gerekir. Eintracht Frankfurt serisinde Burgess hücumun, Eintracht Frankfurt'un hücumunun en ucundaki oyuncuya sürekli yapışmış ve orta sahaya kadar gelmiş. Takım da her ne kadar yavaş stoperlerden oluşuyor olsa da orta saha çizgisine kadar gelmeyi tercih olarak kullanıyor. Bu yüzden arkaya atılacak toplar çok önemli.
Arkaya atılacak topların yanında oraya koşacak isimler de çok önemli. Yani bu maç özelinde bence Dzeko'dansa Batshuayi ile oynamak özellikle deplasman ayağında çok daha etkili olabilir. Ama Batshuayi de oynuyorsa stoperde oynayan ki işte Burgess oynamazsa, bu arada McAllister'ın da bir sakatlığı var. Onun da oynayıp oynayamayacağı belli değil ama Sykes oynuyor onun yerine. O isim de bir doksan. Yani kim oynarsa oynasın o forvetteki oyuncu o stoperi orta sahaya kadar çekebilecektir. Bakın Fenerbahçe'nin geçen maçta lig maçında üçüncü dakikada kaçırdığı gole bakın. Ferdi'nin Szymański'ye attığı topa. Orada Dzeko'nun muhteşem bir forvet içgüdüsü var. Stoperi neredeyse orta sahaya kadar çekiyor. Union da aynı şekilde stoperini çıkarıyor. Batshuayi de oynasa, rollenmek gerekirse bile yapsın. Hani as- aslında bu görevi bu değil biliyorum. Batshuayi böyle bir oyuncu da değil. Ama bağlantı yapacakmış gibi stoperini çekerse özellikle Szymański'nin çok çok boşluklar bulabileceğini ve çok tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Stoper hatları, savunma hatları bence en zayıf halkaları. Bunun yanında orta saha kısmına geçtiğimiz zaman üç beş iki gibi diziliyorlar. O yüzden beklerini de orta saha olarak sayıyorum. Oyun kurulumunda bekleri çok fazla kullanıyorlar. Frankfurt serisinde Lopusan çok etkili, dinamik bir oyun sergilemiş. İki ayağını da kullanabilen ve hem dayanıklılığıyla hem de hücuma katkısıyla bence çok iyi bir bek. Çok iyi etki vermiş gerçekten seriye. Serinin bence X faktörlerinden olmuş. Sağ bekteki Castro da aynı şekilde aynı tip, iki ayağını da kullanabilen ve McAllister'ın oyun kurulumuna da ciddi etki eden bir bekten bahsediyoruz. Kanatlar oyun kurulumunda çok etkin rol oynuyor. Hem pozisyon almada hem de toplu oyunda. Ve bunun dışında artık Union'un en çok dikkat çekmem gerektiğini düşündüğüm noktası ise hücum hattı. Ciddi manada çok hareketli, sürekli arayan ve hiç yılmayan bir hücum hattından bahsediyoruz. Bakın üç kişi var bu hücum hattında. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Puertas, Gustav, Nilsson ve Amoura. Nilsson bir doksan üzerinde bir forvetten bahsediyoruz ama ona rağmen gerçekten mobil, Kovacevic tarzı bir oyuncu, öyle söyleyeyim. Ve yanında Nihat'ı da var ne yazık ki. Amoura da acayip girdisi çıktısı olan ve şey böyle bilinçsiz bir girdi çıktıdan bahsetmiyorum. Sürekli kovalayan, sürekli hırslı bir şekilde forvette bir şeyler üretmeye çalışan ve çok hızlı, çok ayağına hakim bir oyuncu. Puertas da takımın her şeyi. Dedim ya, savunmadan çıkarken bekleri kullanıyorlar. Bekleri kullandıkları zaman da genelde o üçgenlerin bir ayağı her zaman Puertas oluyor. Puertas ligde beş gol on üç asistle oynamış. En yakın rakibi sekiz asistle oynuyor. Avrupa liglerinde de bildiğim kadarıyla şu an en çok asist yapan oyuncu. Puertas bu takımın ağırlık merkezindeki oyuncu. Bütün toplar neredeyse onunla buluşuyor ve Puertas'ın da genelde üç tane seçeneği var. Birincisi kendisi kanatlara deplase olup oradan bir şeyler üretebiliyor ki dediğim gibi bekler hücumda çok fazla aktif. Onları kullanabiliyor. Bu arada orta sahadaki Rasmussen de her ne kadar toplu kurulumda çok aktif bir şekilde bulunmasa da dirençli bir oyuncu ve ceza sahası koşusu da yapabilen bir oyuncu. Bakın böyle üçlü savunma oynayan takımlarda orta sahadan bir ceza sahası koşusu her zaman artıdır ve her zaman fark yaratır. Rasmussen de fark yaratabilecek bir oyuncu. Puertas burada aldığı topları ya Gustav'la Duvar, onu duvar olarak kullanarak verkaç yapıp ceza sahası koşuları yapabiliyor ya da çoğunlukla Amoura'nın deplase olduğu pozisyonları arıyor. Ve bu ekip o kadar hareketli, o kadar yıldırıcı bir ekip ki gerçekten Fenerbahçe'nin canını sıkacaktır. Bence bütün maç çok tempolu ve çok geldi gittili bir maç olacaktır. Şimdi böyle bir takıma karşı ne yapılabilir? Fenerbahçe ne yapmalı? Bence dediğim gibi muhakkak Batshuayi oynamalı ve savunma arkası koşularına dikkat etmeli. Szymański ile birlikte pozisyon aldıklarında Batshuayi de oynasa, Dzeko da oynasa stoperleri çekmeli ve Szymański'ye o bahsettiğim stoperle bek arasındaki koşuları hazırlamalı. İkincisi, bence Tadic bu maçta her ne kadar bahsettiğim yapıya böyle hız olarak çok fazla cevap veremeyecek olsa da savunma arkasına atılan toplarda Fred'le birlikte çok etkili rol oynayabilir. Tadic biraz daha içte konumlanıp bu pasları dağıtabilir. Burada faydalanabilir Fenerbahçe. Cengiz'in muhakkak bence sol kanatları Lapusan oynarsa Puertas da daha çok sola kayarak oynuyor. Puertas, Lapusan ve Amoura üçlüsünün daha iyi, daha etkili işleyememesi için Cengiz'in muhakkak çok diri olması lazım ve orayı çok fazla zorlaması lazım. Ve bu eşleşmenin bence Fenerbahçe adına en kritik oyuncusu Osayi Samuel olacaktır. Çünkü Puertas'ın sol kanada deplaseleri, bekin yardımı ve Amoura'nın daha çok solda konumlanmasını düşünürsek Osayi ve sağ stoperde oynayan kişi çok çok kritik olacaktır. Becao sakatlıktan yeni döndü. Umarım fiziksel olarak toplamıştır. Son maçta bıraktığı noktaya yakın gözüktü ama henüz orada değildi. Çok çok kritiktir Becao'nun oradaki durumu. Dikkat çekmek istiyorum. Fenerbahçe'yi bu seride biraz daha savunma üzerinden okumak gerekir. Fizik kalite üzerinden okumak gerekir. O tempoya cevap verebilmek üzerinden okumak gerekir. Ve bu bağlamda da Fred'in rolü de çok kritik olacak. Çünkü bu tempoya ayak uydurabilecek bir oyuncu ama sakatlıktan yeni çıktı. Hem ileri geri gel git gelleri yapabilecek hem de hücumda Fenerbahçe'nin o hızlı dikine atacağı pasların ana rolü olacaktır. Tekrar etmekte fayda var. Bu rakibe dikine pas atmak zorundasınız. Çünkü savunma hazırlıksız yakalanabiliyor ve hazırlık, hazırlıksız yakalandığı zaman zayıf karınları ortaya çıkıyor. Çünkü hücumda gerçekten çok aktifler. Bakın göreceksiniz, sizi şaşırtacak derecede çok topsuz koşu yapan ve Türkiye Ligi'ndeki takımların aksine gerçekten çok fazla oyun bilgisiyle koşan pozisyonlar alan bir takımdan bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin işi zor ama kalite olarak ben Union'dan daha yukarıda olduğumuzu düşünüyorum. Bu dikine pas konusunda mesela şey de aklıma geldi. Ben olsam bu maça Djiku ve Oosterwolde ile başlarım. Birincisi Amoura ve Puertas ikilisinin deplase olma tehlikesinin birinci panzehiri Jadon gibi bir stoperle oynamaktır. Çağlar da bence yine daha kuvvetiyle, hızıyla belki orayı kotarabilir ama mesela Becao hazır değilse sorun olabilir. Bunun yanında neden Djiku diyorum? Djiku hem Becao'ya göre biraz daha seri hem de bu rakibe dikine pas yapabilmek, kaptığı yerden etkili pas atabilmek çok çok büyük tehlike yaratabilir. O yüzden Djiku ve Jadon Bence ideal iki olacaktır ama İsmail Kartal'ın oyun tarzı ve teknik direktörlük yapısı daha çok alışkanlık üzerine ve oynamayı iyi bildiği sistemi oynatabilmeye çalışmak üzerine olduğu için böyle bir tercih yapmayacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi benim elimde olsa bu kadro muhakkak bu maça Jadon Djiku ile başlarım ve Osayi'yi de hiçbir zaman kadrodan eksik etmem. Maçı biraz daha Union üzerinden okumaya çalıştık çünkü dediğim gibi bence biz oyunumuzu oynamaya çalışırız, onlar ne yapıyorsa yapsın denilebilecek bir tur değil. Union'un panzehiri olabilecek bazı setler çalışılmalı ve Fenerbahçe muhakkak bu maça çok iyi hazırlanmalı. Eğer Fenerbahçe ben kendi oyunumu oynayacağım, işte oraya oyunu yıkmaya çalışacağım derse başarısız olur, çok net söyleyeyim ki teknik ekibin de bunu göz ardı edeceğini düşünmüyorum. Bizi çok hareketli, çok tempolu ve zevkli bir seri bekliyor bence. Ve şunu da söylemekte fayda var son olarak. Union Eintracht Frankfurt maçının ilk serisinin ilk maçında iki sıfır geriye düşüyor. iki ikiyi yakalıyor. on kişi kalmasına rağmen skoru korumayı biliyor ve gidip deplasmanda iki bir ile eliyor. O yüzden Fenerbahçe'nin ikinci maçının kendi sahasında olması bir avantaj gibi gözükse de Fenerbahçe'nin tüm seri boyunca konsantrasyonunu çok üst seviyede tutması gereken iki maç oynayacağını tekrar tekrar hatırlatmak isterim. Umarım turu geçen taraf Fenerbahçe olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.